Yağmur dinmez, sigaram yanar. Sokak sessiz, içim bağırır. Bir köşede düşlerim kalır. Bu şehir susar, ben duyarım. Camda bu ismim silik, yine aynı rota, yönsüz biri. Kaldırım tanır adımlarımı, karanlık dost benle biri. Geceden kalma cümlelerim, kırık ritimle yürür elim. Her duvarda yankım kalır, bir sigara, bir nefes, bir film. Aynalarda yorgun surat, her sabah başlar bir umutla ama biter gecede yine. Şehir uyur, ben uyanıkken. Şarkılar bana kalır, sokaklar sana. Kırık kalpler dolaşır bu arada. Ben yazdım acıyı duvarlara. Bu şehirde uyumaz hatıralar. Bir gece daha geçer yavaş, düşer üstüme bir telaş. Dilimde dert, içimde savaş, yine kendimle hesaplay. Kapat gözlerini, duy beni, her satırda var bir izim. Bu sokak bilir kimdim ben, kaybettim ama hala ben. Rüzgar eser, kaldırır tozu, bir şarkı başlar hatırlatır onu. Yalnız değilim, bu şehir dolu ama ben hala aynı ruhum yorgun. Gökyüzü yanar üstümde, kalbim çarpar ritmimde. Her adım yankı, her bir yara. Susmam artık, duysun sokaklar. Beni durduramaz bu şehir, küllerimden doğarım her bir gece. Dumanla karışır kalbimin sesi, patlar içimde, yanar bu sene. Yanar bu sene. Bir köşede kalır geçmişim, bir sigara söner biter işim. Şarkılar kaldı, sen gittin ama bu şehirde ben dirildim. Yanar bu sene.